Günaydın.
Günaydın.
Ne yapacaksın bugün?
Gülben neden dün kendini banyoya kilitledi?
Aklı uçtu yine. Esra ve Esat sağ olsun. Biliyorsun zaten.
Ama sadece bu değil, değil mi? Gülben'in başka sorunları da var.
Neymiş?
Babanın odasındaki çöpler, çarşaflar. Yukarıda sadece eski eşya yok, değil mi?
İnci, ben geç kalıyorum. Seni bırakmamı istediğin bir yer var mı?
Kaçıyorsun.
Ben anlatmaktan yoruldum. Sen kurcalamaktan yorulmadın. Her şey gözünün önünde zaten, bana heceletme ne olur.
Yukarıda çarşafları biriktiriyorlar. Neden?
Sence bu evde her şeyin bir nedeni var mı? Hala mantık arıyor musun hakikaten?
Han, Neriman'ın kilitli kalmasına müsaade etmeyeceksin, değil mi?
Sen beni ne sanıyorsun İnci?
Yani dün bütün gün kız kilitliydi. Açmadılar. Sen de bir şey yapmadın.
Yapmadım çünkü ev tımarhaneye dönmüştü. Babamın aklı yerinde değildi. Ablam deli gibi bağırıyordu. Ne yapsaydım? Kapıyı açıp o gencecik kızı o trajediyi mi izletseydim? Bak anlıyorum, iyi niyetlisin. Ama lütfen aileme nasıl davranmam gerektiğini bana öğretme.
Aa, ne yapıyorsun böyle çat kapı giriyorsun odama, çok oldun ama.
Neriman'ın anahtarını almaya geldim. Bak dikkat ettiysen istemeye demiyorum. Neredeyse bulup alacağım.
Çek elini, o pis ellerini sürme dolaplarıma.
Bakalım burada mı ya?
Han!
Dolaptaki kutuda mı yoksa?
Ne kutusu be? Sen nereden biliyorsun? Kutu mutu yok dolapta.
Bir kontrol edelim bakalım.
Kapat şurayı. Bana bak, dokunma diyorum. Han! Han dedim. Karının kardeşi Neriman'a çok büyük bir kötülük edecek, tamam mı? Ve sen o zaman gelip benden özür dileyeceksin.
Neriman'a kimse kötülük yapamayacak. Sen dahil. İzin vermeyeceğim. Şimdi ver o anahtarı.
Çok büyük hata yapıyorsun Han. Kendin yaşa ve gör. Al.
Neriman, benim giriyorum içeri.
Gir.
Ne oldu yüzüne?
Canım sıkıldı, boyadım öyle.
Uzaklaştırmam bugün bitiyor. Yarın okula gidebilirsin. Bak Neriman, bu son senen. Artık geleceğini etkileyecek hatalar yapma.
Hangi geleceğimi?
Neriman, sen benim en büyük umudumsun. Böyle şeyler söyleme, böyle konuşma ne olur. Akşam birlikte bir yemek yiyelim mi, ister misin? Abi kardeş biraz sakin sakin kafa dinleriz.